Tekrar herkese merhabalar. Bugün bir temporomandibuler eklem MR'ını sizle birlikte incelemek istiyorum. Hastamız 21 yaşında erkek hasta. Hastamın şikayetleri ağız açıp kapama esnasında bazen sağ taraftan çenesinden bir klik tıklama gibi bir ses duyduğunu ifade ediyor. Ve ayrıca çenesini tam açamadığını, ağzını açarken çenesinin ucu hafif sağa doğru kaydığını hissettiğini hasta ifade ediyor. Şimdi ekranı ben bu şekilde karşılaştırmalı bakabilelim diye bu şekilde ayarladım. O yüzden sagital görüntüler üzerinden hastayı değerlendirelim. Hastanın ekranın pardon bu tarafındaki görüntüler ağız kapalı pozisyonundaki imajlar. Burası sağ, burası sol. Burası da ağız açık imajlar. Yine burası sağ, burası sol taraftaki temporomandibuler eklem alanını görüyoruz. Şimdi sağ tarafa baktığımızda ağız kapalı bu işte görüntülerde sağ ve sola baktığımızda ağız kapalı iken temporomandibuler eklem diskinin kondilin sağ tarafta daha önünde yerleştiğini görüyoruz sola kıyasla. Hastanın sağ tarafında temporomandibuler eklem diskinin bu önde olması hastanın sağda disk dislokasyonu olduğu yönünde yorumlayabiliriz. Ayrıca burada gözümüze çarpan başka bir şey daha var arkadaşlar. Şurada gördüğümüz gibi sağda temporomandibuler eklem mesafesinde hafif sıvı artışı bir efüzyon olduğunu görüyoruz. Yani bu da bir işte inflamasyon ve hastada rahatsızlık hissi oluşturacak bir şey sonuçta. Burada eklem sıvısı artmış. Sağa baktığımızda, pardon sola baktığımızda burası soldu. Sola baktığımızda herhangi bir şey, eklem mesafesi sıvı artışı yok ama sağda mevcut. Şimdi sağ tarafta diskimizi anterior disk dislokasyonu şeklinde burada yorumladık. Peki bu sağda ağız kapalıyken bu şekilde olan disk ağız açıldığında ne duruma geliyor? Hemen karşıya bakalım. Sağ tarafta ağız kapalıyken diski öndeydi. Eğer diskimiz anterior disk dislokasyonu demiştik. Eğer ağız açılınca diskimiz normal yerine oturursa, yani tam kondilin üzerine yerleşirse, hatta hafif arkaya da gidebilir. Buna redüksiyonlu anterior disk dislokasyon diyoruz. Yani anteriora doğru disloke olmuş kendi diskimiz ağız açılınca geri yerine geçiyorsa buna redüksiyonlu anterior disk dislokasyonu diyoruz. Eğer bu önde kalmaya devam etseydi, ağız açıldığında daha da öne sıkışarak önde kalmaya devam etseydi buna redüksiyonsuz anterior disk dislokasyonu diyecektik. Tekerleme gibi aynı söyleyişi. Şimdi sağ tarafta böyle bir tanı olarak şöyle diyebiliriz dedik. Sağda redüksiyonlu anterior disk dislokasyonu mevcut. Sola baktığımızda diskimiz gayet güzel. Ağız kapalıyken yere, ağız açılınca da kondilin tam üzerine doğru normal lokalizasyona geçip işte şu papyon görüntüsünü görüyoruz. Diskimiz şurada, o siyah görülen diskimiz. Burada da şu şekilde diskimiz. Burada da normal yerine oturmuş. Yani hastanın sol tarafında herhangi bir problem gözükmüyor.
Yalnız bir şey daha burada dikkatimizi çekiyor arkadaşlar. Hastanın bu diskin öne doğru kayması ve sonra redükte olması klik sesini açıklayabilir. Yani hasta ağzını açtığında ve kapattığında diskin öne doğru kayması ve tekrar yerine doğru geçmesi bu klik sesini açıklayabiliyor bize. Ama bir şikayeti daha vardı hastanın. Çenesini tam açamadığını, ağzını açtığında çenesinin hafif sağa doğru kaydığından bahsetmişti. Şimdi onu da şurada bir şey dikkatimizi çekiyor. Ağız açık, sağda ağız açık pozisyonda. Şu aradaki mesafeye bir bakalım. Mesela mandibular kondil kapalıyken dış kulak yoluyla arasındaki mesafeye bakalım. Açıkkenki mesafeye bakalım. Çok da bir yer değiştirmemiş değil mi arkadaşlar? Tamam, disk gelmiş yerine geri oturmuş ama yani kondil yeterince öne yer değiştirmemiş. Buraya bakalım. Solda ise hastanın disk yerine oturmuş. Kondil de dış kulak yolundan bakın ne kadar öne gelmiş. Yani şurada şöyle biraz açalım rengini. Dış kulak yolunun hemen önündeyken ağız açılınca kondil öne doğru kaymış ve aradaki mesafe ne kadar açılmış. Yani şu mesafeye bakalım. Bir de burası da açık, ağız açık pozisyon. Şu mesafeye bakalım. Yani biz o zaman burada ne diyeceğiz aynı zamanda? Hastanın sağ mandibular kondili ve translasyon kısıtlılığı, yani hipomobilite olduğunu söyleyeceğiz. Yani kondil yeterince öne doğru yer değiştirmiyor sağda. O yüzden hasta ağzını tam açamıyor ve o yüzden de açınca çenesi hafif sağa doğru kayıyor gibi hissetme şikayeti sanırım buradan açıklanabilir hastanın. Peki neden bu olmuş olabilir? Neden bu kondil öne doğru yer değiştirmiyor olabilir? Yani bunun sebepleri unilateral, yani tek taraflı çiğneme alışkanlığı, kas dengesizliği ya da kapsülde fibrozis gibi nedenlere bağlı gelişebilir bu hipomobilite. Hastanın o zaman son olarak tanısını şu şekilde dedik en son. Buradaki eksizyonu söyledik. Hastada redüksiyonlu yerine oturduğu için redüksiyonlu anterior disk dislokasyonu, buraya bakalım. Anterior ve ayrıca sağ kondilde translasyon kısıtlılığı, hipomobilitesi, yeterince öne doğru yer değişikliği göstermemesi. Şurayla kıyaslıyoruz. Kondil şuradaki mesafeye bakıyoruz. Burada neredeyse hiç yerinden kımıldamamış yani. Görüyoruz. Bugünkü vakamız da bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Yani aslında görüntüler çok artefaktlı olmayınca, hasta hareketi de az olunca bu tür olgularda yani bize aslında çok şey anlatabiliyor. Tabii klinik ile örtüşmesi de önemli. Bulduğumuz ya da söylediğimiz şeylerin radyolog olarak. Bir katkısı olan olursa ya da farklı farklı bir görüntülere bakarak farklı bir fikirde olan arkadaşlarımız olursa lütfen yorumlara yazabilir. Elbette tartışarak bir sonuca varırız. Kendimizi daha iyi geliştirebiliriz. Her zaman bunu söylüyorum. Bu da bu şekildeydi bu vakamızda. Bir sonraki vakada inşallah görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.